Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Legend of Speed oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar önceki bölümde hatırlıyorsanız bir tane rebirth atlamıştık. E, yeni yerler açmıştık. Yeni petler almıştık. Ve arkadaşlar bugün ve bu oyunun devamını istiyorsanız bu videoyu beğeniniz. O zaman bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an yirmi beş level olmam lazım. sekiz yüz dört elmasım var. Şu an kasacağım böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı koşabiliyorum. Arkadaşlar bu, bu oyunu e, bu oyunun devamını istiyorsunuz biliyorum. Ama başka oyunlarda çekeceğim, merak etmeyiniz. Şurada arkadaşlar şuraya bir çıkmam lazım benim ama çıkamıyorum ama. O, o zaman arkadaşlar yarışmaya katılalım. Yarışmada birinci oluruz. Yarışmada birinci oluruz. Yani bir şey olmaz. Şimdi hemen başlayalım yarışmamıza. Hızlı gideceğim arkadaşlar. Ve başladı arkadaşlar. Birinci mi olacağız acaba? A- arkadaşlar ikinci mi olacağız, birinci mi olacağız? Ve arkadaşlar en sonuncu olduk gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuradan bir zıplayalım. Ve şuradan yine zıplayalım. Arkadaşlar öldük, olamaz. Ama arkadaşlar bayağı bir speedimiz oldu gördüğünüz gibi. Şuradan arkadaşlar açsak mı acaba? Ama açmayacağım. Şurada arkadaşlar hız kasacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar altı yüz yerlik yere gidelim. Ee, orası da daha güzel. Orada daha güzel kasarız diye düşünüyorum. Ve o arkadaşlar uçtuk gördüğünüz gibi. <laughs> Uçtuk. Şimdi arkadaşlar yine çıkalım. Aa, olmadı. Ve, ve arkadaşlar olmadı, olamaz. O zaman arkadaşlar şuradan çıkacağız. Ee, şuradan. Ee, ve çıktık arkadaşlar. Şuradan gidelim. Ve şuradan da alalım. Ve arkadaşlar Orange Pegasus'umuz level üç oldu. Ee, arkadaşlar şurayı bir kapatalım. Ve şuradan kazmaya devam edelim. Ve yine kastık arkadaşlar. Şu an devam edeceğiz arkadaşlar burada yirmi beş level olana kadar. yirmi beş level olacağız. Sonra bırakacağız. Ve arkadaşlar üç level olduk gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar yine alacağız şuradan. Yine alalım. Yine aldık. Sonra arkadaşlar beş levelimiz kaldı. beş level daha atlarsak çok iyi olacak. Ve şuradan yine aldık. Ve arkadaşlar tam dört levelimiz kaldı. Şuradan yine alalım. Bir tane level. Ve aldık arkadaşlar. Ve şurayı kapatalım. Arkadaşlar alamıyorum. Ve aldık. Tamam. Şimdi arkadaşlar yine alacağız. Şuradan zıplaya zıplaya alalım. Alıyorum şu an zıplaya zıplaya. Ve arkadaşlar alabiliyor muyuz? Ve alamadık arkadaşlar. Adam aldı.
Arkadaşlar ve son üç levelimiz kaldı. üç level sonra yeni yerimize gideceğiz. Ve oldu arkadaşlar. Şimdi iki level daha atlayacağız. iki level daha kaldı. iki level daha atlayacağız. Ve atladık. Arkadaşlar son levelimiz. Onu da yaptıktan sonra yeni yerimize gidebiliriz. Ve ve arkadaşlar aldık. Ve arkadaşlar hemen gidelim yeni yerimize. Şurada hemen gidelim. Arkadaşlar gideceğimiz yer neresiydi? Ha arkadaşlar gideceğimiz yer şurada gördüğünüz gibi. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Hoplaya hoplaya gidiyorum. Ve aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada parkur yapacağım. Ve yapıyorum arkadaşlar şu an parkuru. Ve şuradan ve yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar kar dünyasındayız gördüğünüz gibi. Şu an kar dünyasındayız. Şimdi arkadaşlar burada kasacağız. Ve aldık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık çok hızlıyız. Arkadaşlar size arkadaşlar bir ile bir olmuştuk hatırlıyorsanız. Şuradan e, alalım. Şuradaki parkur yapacağız. Birazcık zor ama yapacağız yine de. Şuradan zıplaya zıplaya gidelim. Ve yaptık arkadaşlar, yapıyoruz. Olacak arkadaşlar. Ve yaptık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar magma dünyasına gidelim. Ve arkadaşlar magma dünyasındayız. Gördüğünüz gibi orada bir speed var. Or arkadaşlar şimdi yeni yerimiz burada. Burada kalacağız. Ve gördüğünüz gibi artık bayağı bir level atlıyoruz. Şuradan yine alacağım. Arkadaşlar yine almaya çalışıyorum şu an. Şuradan aldık. Aldık yine arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, burada e, bayağı bir level olmaya çalışacağım. E, he tamam yine al alalım. Arkadaşlar ve lava lava değersek ölüyoruz. Arkadaşlar elmas toplayalım. Elmas toplayacağım biraz. Şurada elmaslarımızı toplayacağım. Çünkü arkadaşlar şuradaki kutuyu açmak için heh, sekiz bin elmas gerekiyor gördüğünüz gibi. sekiz bin elmas geliş, geliş yapacağım. Alacağım. Ama uzun sürdüğü için arkadaşlar hemen kasalım şuradan. Ve aldık. Aldık yine arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar başka var mı? Başka bir yer yok. Arkadaşlar günlük ödüllerimizi almadık. Alalım şuradan günlük e, e, günlük ödüllerimizi. Ve iki bin üç yüz oldu. iki bin yedi yüz otuz yani. O zaman şurada kasmaya devam edelim. Ve kastık. Arkadaşlar bir tane daha level atladık.
Arkadaşlar burası için tam... Ay neredeydi? Arkadaşlar e, on rebirth yapmak çok zor. O yüzden on rebirth yapamıyorum. Yani inanılmaz zor. O yüzden yapamayız. Şuradan yine alacağım arkadaşlar. Speed. Şuradan aldık. Aldık yine. Arkadaşlar hızımıza baksanıza, çok hızlıyız. Oo tamam. Şekilimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar şuradan yine alalım. Aldık. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bir tane daha level atlayacağım. Sonra şuradaki yere gideriz. Ve alacağım arkadaşlar şimdi şuradaki yeri. Aa, alamadım arkadaşlar. Olamaz. Ve aldık. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Ha neredeydi orası? Arkadaşlar neredeydi? Ha şurada mıydı? Aa, arkadaşlar o diğer şehirdeymiş. O, o, o zaman arkadaşlar e, şuradan kasmaya devam edelim. Biz bin bin. Şuradan yine atlayalım. Arkadaşlar ben elmas toplayacağım. Şurada elmas toplayalım. Elmas, bunlar elmas değil ama. Ha, aldık. A, sekiz bine de arkadaşlar şu var. O, o da çok zor. Ve arkadaşlar doksan dört speed geliyor. Ve arkadaşlar ve çok hızlıyız gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar öbür dünyamıza geri döneceğiz. Şuradan yine Inferno'ya gidelim. Şuradan bir zıplayalım. Arkadaşlar bir zıplamamızda gördüğünüz gibi nereye gidiyoruz ya? Çok hızlıyız, inanılmaz. Ve oluyor mu? Ve arkadaşlar diğer... Aa arkadaşlar bir şey açacaklarmış. O zaman arkadaşlar ona bir tane şundan verelim mi? Arkadaşlar hayır dedim. Şuraya gidelim. Evet. Ve arkadaşlar şuradan, he şuradaydı. Gösterdiğim gibi. Burası kaç level istiyordu? Arkadaşlar neredeydi o yer? He şurası. Buraya kaç level istiyor? He. Aa elli levelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar burada da günlük ödül var. Şunu da alalım. Aldık. Şimdi arkadaşlar öbür dünyamıza geri dönebiliriz. Şuradan e, neredeydi arkadaşlar, karıştırdım. Ha şurasıydı gördüğünüz gibi. Şuradan alalım yine. Tamam şuradaki yine parkur yapalım. Aa, arkadaşlar aa yanlışlıkla yapıyorum. Arkadaşlar trade atıyorlar ama kabul etmeyeceğim. Şuradan yine atlayalım. Arkadaşlar atladık. Yine magma şehrine gidelim. Arkadaşlar şuradan yine bin alalım. Alamadık arkadaşlar, olamaz. Şimdi arkadaşlar yine alalım. Ve aldık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şu an doksan yedi bir speedimiz var. Şuradan yine alalım. Aldık gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar yarışmaya katıldım gördüğünüz gibi. Çok hızlıyız. O yüzden yarışmaya katıldım. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen bitireceğim, göreceksiniz. Göreceksiniz. Hemen bitireceğim. Ve başladık. Ve arkadaşlar ve birinci olacağız. Ve arkadaşlar birinci olduk. Arkadaşlar birinci olduk gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yine aldık. Şimdi yine altı saniye bekleyelim. Yine bir speed alacağız. Şuradan ve alalım hemen. Şuradan aldık. kırk leveliz. Arkadaşlar hızımıza baksanıza. Çok hızlıyız. İnanılmaz hızlıyız şu an. Şu an şuradan yine bin alalım. Yine aldık. Şuradan kasmaya devam edelim. Ve arkadaşlar dediğim yer burası. on tane rebirth istiyor. Elektro dünyası. Ve alalım şuradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızdan elektrik çıkıyor. Ve arkadaşlar ateşine. Arkadaşlar dokuz yüz speed alacağım. Nerede orada? Şurası, şurada. Hemen alacağım arkadaşlar. Ve aldık. Aldık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yine oradan alacağım. Şuradan olsun yine. Ah, arkadaşlar zıpladım. Şuradan. Ve aldık. Aa, alamadım. Arkadaşlar alamıyorum. Aldık. Ve arkadaşlar yine yarışmaya katıldık. Bu sefer yine kazanacağız. Yine birinci olacağız. Gördüğünüz gibi çok hızlıyız. Ve çok hızlıyız gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar başlayacağız. iki, bir ve başlayalım. Arkadaşlar hemen kazanacağız. Ve şuradan zıplayalım. Ve arkadaşlar zıpladık. Şuradan arkadaşlar yukarıdan gidiyorum. Ve geldik arkadaşlar ve birinci olduk. Birinci olduk gördüğünüz gibi. Şuradan yine alalım. Arkadaşlar trade atacağım. Şundan, şunları açacağım. Ee, evet diyelim. Tamam arkadaşlar. Şuradan yeni peti, te, pet geldi. O, ama onları kullanmayacağım. Şuradan yine e, şuradan yine bin e, alalım. Aldık. O zaman devam edelim. Hızımıza görüyorsunuz. Çok hızlıyız. Ve yine yine alacağız arkadaşlar oradan. Aldık. kırk beş leveliz.
Arkadaşlar elli level olacak. Arkadaşlar diğer rebirth yetmiş beş level istiyor. Diğer bu serimizden de bir, bir tane rebirth atladık. Ve aldık arkadaşlar. Ve aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hızımıza baksanıza, çok hızlıyız. Alalım artık. Ah arkadaşlar yanlış yere. Arkadaşlar yine atıyorlar ya. Daha şunları atalım. İşimize yaramıyorlar zaten. Tamam. Reslim diyelim arkadaşlar. Bir, bir sürü petimiz olsun. Reset edelim. Şuradan yine arkadaşlar dokuz yüz pet alalım. E, aldık. Şimdi arkadaşlar buradan yine bin alalım. Tam iki bin sekiz yüz oluyor. Ve aldık. Arkadaşlar yine yarışmadayız. Şu arkadaşlar ya başlıyor. Arkadaşlar adam hemen koştu. Arka, arkadaşlar adam hile yapıyor. Hemen gitmemiz lazım. Arkadaşlar adam hile yapıyor gördüğünüz gibi. Adam hemen çıktı. Bitiş noktasına hemen çıktığı için ve ikinci olduk. Arkadaşlar ikinci olduk gördüğünüz gibi. Şuradan yine zıplayalım. Şuradan yine zıpladık. Aldık bir sepetimizi. Şurada arkadaşlar yine alalım. Aa, arkadaşlar kafamızı kırdık. Olamaz. Yine aldım. Ve arkadaşlar elli level olacağım şimdi. elli level, elli level. elli leveli bekliyoruz ve aldık. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bu videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.